Herkese merhabalar. Bugün fotoğrafta görmüş olduğunuz bluzu yapacağız. Kumaşımı ilk önce katlıyorum ve daha sonra tekrar katlıyorum. Yani dört kat olmuş oluyor. Pratik bir kesim yapacağız. Öncelikle duruşunu sevdiğim bir tuniği alıyorum ve kalıp olarak kullanıyorum. Bu şekilde ikiye katladım. İlk önce omuzdan çizgimi ölçümü alıyorum. Daha sonra yakayı yapmak için düz bir çizgi çekip üç santimden aşağıya indikten sonra ovallik veriyorum. Oyuntusunu da işaretledikten sonra bedenden yaklaşık beş santim aşağı iniyorum. Siz tam koltuk altından isterseniz düz bir şekilde de çizebilirsiniz. Birer santim dikiş payı veriyorum ve e, dikiş payı verdiğim yerlerden kesiyorum. Toplam dört kat olmuş oluyor. Kumaş katında ön ve arka olmak üzere iki parça elde ediyorum ve ön parça için bazı işlemler yapmam gerekiyor. Burada ön yaka oyuntusunu biraz daha fazlalaştırıyorum arkaya göre ve kol oyuntusu için de yaklaşık bir santimden içeri giriyorum ve omuz başına ve kol altına dokunmuyorum burada gördüğünüz gibi. Ön ve arkanın işaretini aldım. Büzgüyü ayarlarken benim kumaşım yeterli olmadığı için yettiği kadar büzgü payı verdim. Ama siz büzgü payı verirken ölçüp, yani tamamen ön ve arka bedeni ölçüp mesela yetmiş mi, yetmişi yarıya böldüğünüzde otuz beş, otuz beş santim çıkıyor. yetmiş artı otuz beş yüz beş santim olarak yaparsanız büzgüleriniz daha düzgün olur. Bu şekilde gördüğünüz gibi büzüp dikiyorum. Sıra kol kalıbına geldi. Kol kalıbında aynı bedendeki gibi dörde katlıyorum. Kumaş katını kumaş katına yerleştiriyorum ve işaretlemelerimi yapıyorum. Kol oyuntumu işaretledikten sonra kol boyuma geçiyorum ve kesme işlemini yapıyorum burada. Derken yine bir santim dikiş payını vermeyi unutmuyoruz. bir santim dikiş payından kesiyorum. Ön ve arka kol kalıbım beraber aynı anda çıkmış oluyor ama daha sonra ön kalıbı, ön kol kalıbımda düzeltme işlemleri yapacağım. Gördüğünüz gibi iki adet kol kalıbı elde ettim. Bunun için omuz başından işaret alıyorum ve bu şekilde bir santimden işi içeri giriyorum. Ön kol kalıbım olacak ve işaretimi alıyorum. Şimdi modelde gördüğümüz kolun altındaki bu parçayı keseceğim. Bunun için kumaşımı ikiye katladım ve daha sonra kol kalıbımı baz alıyorum. Koltuk altından kol ucuna olan mesafeyi ölçüyorum ve işaretliyorum. Daha sonra büzgü payını ekliyorum. Ben bunu göz kararı ekledim. Yani yaklaşık otuz santim bayağı bir büzgülü oldu. yirmi santim yapabilirsiniz. Bu parçayı çizerken dümdüz çizmiyoruz. Gösterdiğim gibi bu şekilde hafif ovallik vererek kol ucuna doğru daralan bir şekilde e, ölçü alıp çiziyoruz. Ve birer santimden pay verip kestim. Kumaş katını da kesiyorum. İki kolumuzu aynı anda kesmiş olduk.
Ve bu şekilde kol altına büzgü yapacağım. İşlemim bitti. Şimdi omuz dikişlerini kapatacağım ve yan dikişi burada gösteriyorum ama normalde iki yan dikişi de kapatmamak gerekiyor. Daha sonra diktikten sonra fark ettim. Omuz dikişlerini kapattıktan sonra büzgümü yapıp bu şekilde bedeni birleştirdim. Dediğim gibi yanlış yaptığım yeri kesiyorum şu an. Yani siz iki tarafı da açık bırakın. Kol altına gelen parçayı büzmede bu şekilde uzun kenar koltuk altının, kısa kenar da kol ucuna gelecek şekilde olacak. Yani büzme işlemini öyle yapmamız lazım. Zaten fotoğrafa baktığınızda da az çok anlaşılır. Şimdi kol altına gelen parçanın büzme işlemini yaptım gördüğünüz gibi. Ve bu uç kısımdan, yani kısa kenardan iki defa kıvırıyorum ve oradan dikiyorum. Şimdi sıra kol kalıbını yerleştirmede. Normal bluzda nasıl yerleştiriyorsak kol kalıbını o, o şekilde yerleştiriyoruz. Ön kol ön kola, ortası ortasına denk gelecek şekilde düz yüzü düz yüzünde bu şekilde diktim. Ve diktikten sonra büzgü yaptığım parçayı buraya ekleyeceğim. Yine e, kol altına uzun kenar gelecek şekilde ve kol ucuna kısa kenar gelecek şekilde yerleştireceğim. Düz yüzü düz yüzüne gelmeli burada. Videoyu dikkatle izlerseniz bu aşamada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu şekilde büzdüğüm parçayı kol kalıbına yüzü yüzüne gelecek şekilde denk getiriyorum. İlk önce buradan dikeceğim. Gösterdiğim gibi koltuk altına denk getiriyorum o parçanın uzun kenarını. Son dikilmiş hali bu şekilde. Şimdi bu uzun kenarı bedene yerleştiriyorum ve kol altındaki uzun parçayı bedene yerleştirmiş oluyorum. Sadece bu bizim ilk aşamamız oluyor. Gördüğünüz gibi dikilmiş hali de bu şekilde. Kolun bir ucuna büzgüyü yerleştirmiştik. Şimdi diğer kolu büzgüye e, birleştirmede. Bu aşamada büzdüğümüz yeri içeri alıyoruz. Yani kolun içine alıyoruz. Çünkü düz yüzü düz yüzüne gelecek şekilde normal kolu nasıl birleştiriyorsak aynı o şekilde birleştirip kol altından bedene kadar dümdüz bir şekilde dikiyoruz. En son bitmiş hali bu şekilde. Diğer diğer kolu da yerleştirdikten sonra tamamen bluz bitmiş olacak. Şimdi bitmişi bu şekilde arkadaşlar. En son bitmiş halini göstereyim. Benim kumaşım atmadığı için ben buralara overlock dikişi kesmeyeceğim ya da kıvırma işlemi yapmayacağım. Önden arkadan bu şekilde gözüküyor. Daha ütüsü yapılmadı.
Eğer mesela şu koltuk altı ile burası eşit olsun derseniz, bakın ben koltuk altından yaklaşık bir beş santim altı santim aşağı inip kesmiştim kalıpta. Siz tam koltuk altı hizasından, yani şuradan kalıpta kesebilirsiniz. O zaman burayla burası bütünmüş gibi durur. Ama bence bu şekilde de bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum yani. Ben biraz daha göğüs ortasında dursun istemiştim. Dediğim gibi eğer siz yapacak olursanız ve eğer bunun devamı gibi dursun derseniz tam koltuk altından, yani şu kısmın tam koltuk altından bu şekilde büzgüsünü alabilirsiniz. En son duruşu da yine şöyle göstereyim size. Gerçekten güzel duruyor.